Merhabalar sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz efendim kanalıma. Bugün sizler için güzel bir kahve falı bakmak istiyorum arkadaşlar. Ee, kahve falına bakacağım. Son olarak da e, falım bittikten sonra tabii ki evrensel tarot kartlarımdan bir adet, melek kartlarımdan bir adet sizler için mesaj isteyeceğim sevgili dostlarım. Evet, sizlere tek tek teşekkür ederek başlamak istiyorum falıma arkadaşlarım. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizlere minnettarım. Sizlerin desteğiyle ve güzel enerjisiyle burada bu şekilde bakımlarıma devam ediyorum diyebilirim. Aynı şekilde beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayan dostlarım için abone olursanız çok sevinirim diyorum ve falıma başlıyorum. Balık burcu arkadaşlarım için şöyle, evet, açalım ve başlayalım. Evet, şimdi ışıktan dolayı belki birazcık e, çok net görünmüyorsa ama e, şöyle bir kere fincanınız çok ferah çıktı, aydınlık çıktı. Hem hissiyat olarak da öyle hissediyorum, hem de ferah olduğunu görüyorum arkadaşlar inşallah. Evet, Balık burcu arkadaşlarım, bakın hemen burada karşılıklı bir konuşma gördüm. Konuşmada önce böyle söylenen birazcık kırıcı sözler olmuşsa, öncesinde biraz canınız sıkılmışsa, yara almışsanız e, güzel güzel konuşmalar duyacaksınız. Kimden böyle yani canınızı sıkacak şeyler duyduysanız tam tersini duyacağınız bir konuşma yapacaksınız. İkili bir zaman, iki hafta veya ayın ikili bir günü de olabilir. Bu kişi size bu defa güzel sözleriyle gelecek arkadaşlar. Konuşacaksınız, bir şans vereceksiniz ve onu dinleyeceksiniz. Böyle bir görüşme, konuşma olacak aranızda ve bir bağlanma. Bakın, birbirinize sözler verebilirsiniz. Bir bağlanma olarak gördüm. Hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. İsminde Y harfi olan birinden güzel haberiniz geliyor öncelikle. Mutlu olacaksınız inşallah, göz aydınlığı olacak sizlere sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Evet, biraz kulağınıza gelen dedikodulardan canınız sıkılabilir ama arkanızı dönüp hiç duymamayı başarmanız lazım sevgili dostlarım. Dedikodu neden oluyor? Çekememezlikten oluyor, kıskanılmaktan oluyor. Evet, demek ki iyi bir şey yapıyorsunuz, güzel bir şey yapıyorsunuz ki konuşuluyorsunuz arkadaşlar. Ee, o yüzden hiçbir şekilde duymayın ve yolunuza devam edin diyorum ee, sevgili dostlarım. Bir mahkeme ile ilgili bir beklentiniz varsa arkadaşlar inşallah güzel bir şekilde sonuçlanıyor. Veya hakkım yendi, şurada ben bir haksızlığa uğradım, bir şekilde adalet yerini bulsun artık dediğiniz bir konu varsa bununla ilgili de sonuç alacaksınız ve sevineceksiniz. Ee, sevinen taraf siz olacaksınız, hakkınızı alacaksınız arkadaşlar inşallah. Ee, burada Biraz böyle konuşmalarıyla sizi rahatsız eden birisi var. Patronunuz olabilir bakın, baba olabilir, patron olabilir. Böyle bir kişi sanki biraz söyledikleriyle canınızı sıkacak, kalbinizi kırabilir ama arkadaşlarım üçlü bir vakitte ferahlayacaksınız inşallah. Sıkıntı yaşadığınız konu her neyse düzelecek diyorum. Evet, çok dua ettiğiniz bir şey var. Bazı balık burcu arkadaşlarım, bakın kırılmış olabilirsiniz, aldatılmış olabilirsiniz, yarım bırakılmış olabilirsiniz. Dua ediyorsunuz, çok dua ediyorsunuz, maneviyata sığınıyorsunuz ve hayata o manevi duygularla tutunuyorsunuz arkadaşlar. E, gittikçe de güçleneceksiniz inşallah diyorum. E harfi, Y harfi görüyorum. E, Y olan arkadaşlarım isminde bir özleminiz, hasretiniz, geri dönmesini istediğiniz bir insan varsa bunu yaşayacaksınız. Geri dönüş bekliyorsanız geri dönecek. Eğer hasretiniz, özleminiz varsa kavuşacaksınız inşallah diyorum. Bazı e, ev içerisinde veya e, evliyseniz eşinizle veya ilişkinizle ilgili bazı sıkıntıların e, artık çözümlenmesi adına konuşmak gerekebilir. Biraz böyle karşınızdaki insana şikayetçi olduğunu, yani bir şeylerden şikayet ettiğini duyabilirsiniz. Çok birden aniden tepki vermemeye çalışın ve partnerinizi dinlemeye çalışın. Belki de sizden beklediği bir şeyler vardır arkadaşlar. Onlara birazcık odaklanmaya çalışın derim ben. Eğer odaklanırsanız, tam olarak e, sağlıklı bir iletişim kurarsanız sonucu güzel olacaktır diyorum. Bakın kafa kafaya vermişsiniz birisiyle. Bir yola çıkacaksınız. Bu bir ilişki olur, bir evlilik olur veya bir iş ortaklığı da olabilir. Ee, böyle bir çıktığınız yol var ve gayet aydınlık, güzel, verimli, bolluk, bereket içerisinde diyorum arkadaşlar. Evet. Böyle çıkmaza giren arkadaşlarım, hani bir şeyleri değiştireyim e, diyen arkadaşlarım, biraz akışına bıraktınız olayları, artık bu noktadan sonra akışına bıraktınız ve tamam böyle gitsin, biraz daha sabrediyorum dediğiniz konular var. Birli bir dönem ama çok kısa değil, bir aylık bir süreç içerisinde inşallah sizin için bazı değişimler olacak diyorum. Özellikle dediğim gibi akışına bıraktığınız konularla alakalı, çözemeyip de akışına bıraktığınız konularla alakalı çözümler olacak sevgili dostlarım. Evet, şöyle.
Arkadaşlar, bir O ya da Ö harfinden bir tartışma yaşadıysanız veya bir kızdırılmış olabilirsiniz veya karşı taraf bir şeylere kızmış olabilir. Böyle bir şey olduysa bir konuşma, yüzleşme yaşanacak ve siz haklılığınızı ispatlayacaksınız. Karşı tarafı utandıracaksınız. Gerçekten pişman olacak. Belki de söylediği, yaptığı şeylere pişman olacak arkadaşlar. Bakın burada dikkatli olmanız gereken şey biraz daha e, etrafınızdaki insanlara çok çok fazla her şeyi anlatmayın. Yakın görüyorsunuz, anlatıyorsunuz ama e, çok fazla anlatmayın arkadaşlar. Özellikle e, S, Z harfleri olan bir bayana e, çok içinizi açmayın derim. Dikkatli olun. E, çünkü sizin söylediklerinizi, sizin sırlarınızı ve bildikleriniz sizinle ilgili. E, başkasına anlatabilir. Bu konuda dikkatli olun. Kocaman bir göz gördüm bu arada. E, bu göz üzerinizde e, sanki hareketlerinizi kısıtlıyor. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim size. E, partnerinizle veya e, size ilgi duyan birisi de olabilir. Böyle bir kıskançlık enerjisi var arkadaşlar. Çok belli etmese bile o kıskançlık enerjisi yoğun bir şekilde e, görünüyor ve hissediyorum. Bununla ilgili e, belki konuşma yapabilir karşınızdaki insan size. E, fakat sizin de bir şekilde kendinizi e, açıklayacağınızı ve sağlıklı bir iletişim kuracağınızı, karşı tarafın e, sizi anlayacağını düşünüyorum. Büyük bir problem olarak görünmüyor ama kıskançlıkla ilgili ufak tefek e, sıkıntılar, tartışmalar olabilir partnerle. Evet, <clears throat> hane içerisinde arkadaşlar sanki böyle gözlerini her şeye kapatmış bir insan var. Hiçbir şey olmuyormuş gibi yaşayan, <clears throat> özür diliyorum. Sorumluluklarını yerine getirmeyen olabilir veya hane içerisi hiç e, yapması gerekenleri yapmayan bir insan olabilir. Bu insana karşı çok sabrediyorsunuz ama kendinizde bir şeyler yapıyorsunuz ve sıkıntıları tek başınıza aşıyorsunuz arkadaşlar. E, hep böyle sıkıntıları kendi başınıza aşmaya çalışıyorsunuz. Bir kalp çıkmış, kalbin yanında yirmi beş yazıyor. Ayın yirmi beşinde böyle bir e, sevdiğiniz bir insandan haber alabilirsiniz. Mutlu bir haber alıp sevinebilirsiniz sevgili dostlarım. Bir geri dönüşte yaşayabilirsiniz. Çok belirgin çıktı çünkü net bir şekilde bir mutluluk olarak çıktı. Bu arada e, kalbinizi kıran birisi bakın geliyor size ve sizden özür diliyor. Evet arkadaşlar, sizden özür diliyor. Hatta önce böyle birisini aracı yapmaya çalışabilir. Tam böyle konuşmaya çekinebilir. Ama sonrasında gelip sizden özür dilediğini görüyorum sevgili dostlarım. Bu herkes olabilir. Arkadaşınız, sevgiliniz, veya kardeşiniz, evladınız, yani bu şekilde bir durum görüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımızı soralım balık burcu arkadaşlarım için. Bize bir mesaj versinler. Şöyle güzel enerjimizle alalım. Yani ne kadar güzel e, balık burçlarını e, temsil eden bence çok güzel bir kart. E, sabır ve e, sabrın sonunda problemlerin çözümü sevgili dostlarım. Evet, belki e, birilerinin e, yükünü de siz alıyorsunuz. E, bütün problemleri çözmek için siz çabalıyorsunuz. Ama arkadaşlar bu sizi yükseltecek, manen yükseltecek, madden yükseltecek, güçlendirecek, zaman içerisinde size çok çok iyi gelecek. Belki şu an zor bunu yapmak ama e, karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Sabrın sonu selamet derler ya. Evet, balık burçları için e, böyle de bir kart verdi ve e, bu şekilde yorumluyorum ben de sizler için. Ama e, problemlerin çözümünden sonra da hani böyle e, sakin bir hayat, sanki bir şeyler yerine oturmuş artık, hani e, süt liman olmuş, e, bir şeyler tamamen istediğiniz kıvama gelmiş, istediğiniz gibi olmuş ve gayet mutlu ve huzurlu bir şekilde gelecek olaylar sizin için oluşacak arkadaşlarım. Bu kartımız bize bunu söyler ve hemen melek kartlarımızdan da balık burcu arkadaşlarım için seçmek istiyorum. Bir mesaj da melek kartlarımızdan gelsin balık burcu arkadaşlarıma. Evet, affet arkadaşlar. Affet kartı çıktı ama Ee, bazen böyle hani yapılanları affet kendi içinde ve ferahla, e, rahatla deriz ya. E, aslında ben bu affeti bu şekilde yorumlamayacağım da şöyle yorumlayacağım. Çünkü fincanınızda bir geri dönüş gördüm. E, yarım kalan bir şey veya sizi kıran bir insanın hani gelip sizinle konuşacağını söyledim. E, bununla ilgili belki de bir mesajdır. Affet, belki bir şans daha ver. Tabii ki dikkatli ol, tabii ki temkinli ol. E, tabii ki hemen her şeyi yapma ama e, yine de bir şansı hak ediyordur. Belki de gelip sizden özür dileyen insan sevgili arkadaşlar. Evet, hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.